Şimdi
Yağmuru demem, çamuru demem, yollarına
o da ne? O ne lan?
Bir sürpriz daha var galiba.
düşüyorum. Uzaklardan geldim baba, ısıt beni, üşüyorum.
Ne çıkarsa bahtımıza.
Yağmur demem, çamur demem, yollarına düşüyorum. Uzaklardan geldim baba, ısıt beni, üşüyorum.
Tamam. <laughs> Tuğçe bu ne sürpriz böyle ya?
Öyle.
Ha, ha? <laughs> Ne komik kız bu ya, Allah Allah. <laughs> Vallahi.
Selamlar.
Merhaba. Tuğçe'yi tanıdınız mı Tuğçe'yi? Tanıdınız değil mi? Tuğçe benim kızım. Evet. Evet. Büyümüş değil mi? Kocaman oldu, evlendi. Oo. <laughs> Ne, ne yapıyorsun hayatım? İyi misin? Evet. Evet hayatım. Ha.
Canım benim.
Evet. Evet.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Seni çok seviyorum.
Sağ ol. Ama çoktan beri aramıyorsun beni.
Sen de beni aramıyorsun.
Aha, kavga edelim şimdi istersen.
Hadi edelim. <laughs>
<laughs>
Ekmeğimin tuzun olsan küstüm. Hayırdır küstünüz mü, ne ettiniz?
Yok yok.
Tuğçe, çok özledim seni.
Öyle öyle değil, hayır. Çoktan beri aramıyor da.
Çok özledim. Büyümüşsün, kocaman kız olmuşsun.
Peki yok, teşekkür ederim.
Öpeyim İntizar ablamı.
Öp.
Hadi.
Nizar ablanı öp.
Oo, benim bebeğim ya.
Ya evet, du e, duygulandım, ağlamıyor.
Canımın içi benim.
Evet. E, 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 ağlamayacağım. E, e, çünkü biliyorsunuz tutmalar <laughs> tutmalar bize dayanamıyor arkadaşlar.
Prensesim, çok özledim seni ben. Kocaman olmuşsun sen. Piyano dersleri mi yaptın?
O bakımdan ellerine kalemler alıyor, başlıyor bizi karalamaya.
Aha, biz muhabbete daldık.
O bakımdan şey yapamıyoruz. O bakımdan e, Tuğçe e, Tuğçe şarkı söylemek bilmiyorum, şarkı söyler mi söylemez.
Yağmur demem, çamur demem, yollarına düşüyorum.
<laughs> Bebeğim benim o ya.
Uzaklardan geldim baba, ısıt beni, üşüyorum. Yağmur demem, çamur demem, yollarına düşüyorum. Uzaklardan geldim canım, ısıt beni,
Bravo.
Evet.
Bravo.
Evet. E, tabii ki konuşacak çok şeyler var ama e, burası tabii ki yeri değil. Burada konuşmak e, burada konuşmak istemiyorum. Hele kızımın da e, böyle sürpriz yapıp buraya gelmesi benim için gerçekten çok büyük bir sürprizdi. Ki beklemiyordum bunu.
Çiçeğim de geldi baba.
Aa çiçeği, hayatım sen geldin ya, çiçeğine gerek vardı ki.
Ben getirdim. Olsun. <laughs>
<laughs>
O zaman gideyim ben yavaş yavaş.
Hayatım çiçeğin, sen varsın çiçeği, çiçeğin niye?
<laughs> Değil mi?
Ee, tabii ya.
Olsun.
Sen sen gelmen, e, beni hatırlayıp gelmen, beni onurlandırman e, <laughs> yani.
Hatırlayıp. <laughs>
<laughs> Efendim, e, <clears throat> gerçekten dilim tutuldu şu an. Ne konuşacağımı bilemiyorum. Çünkü <clears throat> e, insanların, yani bizim gibi insanların özel hayatları yok. Özel hayatlarımız yok. Özel hayatlarımıza çok insanlar burun sokuyorlar. Burunlarını sokuyorlar. Efendime söyleyeyim. Bizi hapsetmek istiyorlar daha doğrusu. Kendi dünyamıza, içimize dışarı çıkmayın, kimseyle konuşmayın, bilmem ne yapmayın. Ha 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 yazarım ha, çizerim ha, çekerim ha diyorlar bize. Ama bizim de bir insan olduğumuzu unutuyorlar. Biz de etten kemikteniz. Efendime söyleyeyim, sinirlerimiz var. Öfkemiz var. Ee, dünkü insan da değiliz ki hani biraz daha işte biraz daha sabırlı olalım falan. Olmuyor. Sinirlerimiz bozuluyor. O bakımdan diyorum ki öyle konuşurlarken bilmem ne yaparlarken bu kızı arıyorlardı mesela anasından ayırmak için beni. Bu kızı arıyorlardı illa e, e, arkadaş olduğunu söylüyorlardı. Konuşuyorlar telefonlarda. E, adı ne? Gazeteci. Hadi be. Gazetecileri bari batırmayın be. Gazeteciyim demeyin be. O güzelim köşe yazarlarına, o haber getiren insanlara, o halkı için mücadele veren insanlara, halkı için ölen insanlara hakaret etmeyin be. Bari o insanlara, o, o insanların mesleğini kirletmeyin be arkadaş. Gazeteciyim demeyin be. Oturuyorsun, eline alıyorsun sabahları ayak ayak üstüne, onu ona düşürüyorsun, onu ona düşürüyorsun, onu ona düşürüyorsun. Anasına dedim ki bana bak, bu kadının programına gidersen ayrılırız. Bu kadın bizi ayırır dedim. Yok dedi, yirmi beş senelik arkadaşım dedi, sen nereden biliyorsun dedi ayıracağını. Ve ayırdı. Ve ayırdı.
Baba,
Ondan ayrıldım.
Çünkü kadın ruh hastası. O kadın ruh hastası. Arkadaşım dediği kadın ruh hastası. Programına çıkan insanları öldürttürüyor. Bir, bir kızı onun için öldürmediler mi? Programı reyting yapsın diye. Evet. Neymiş? Programına katılmadım diye taktı bize. Adaya geldi. Yalvardı yakardı bize. Ben dedim ki bak, bak bu kadının programına çıkma. Bu kadın bizi ayırır. Senden bak bir defa katıldık. Bir buçuk sene ayrı kaldık senden dedim ben Necla Hanım'a. Yok dinlemedi. Ve
baba onlar için bir şey söyleyeyim mi?
Ondan sonra da komplo kurdular, bilmem ne yaptılar, işte böyle, böyle ondan sonra şu oldu, bu oldu dediler, bilmem ne dediler. Ya o benim hayatımdaki, benim o hayatım, o benim kızım, onun anası benim hanımımdı. Efendime söyleyeyim. Biz kavga ederiz, dövüş ederiz, ayrılırız, birleşiriz. Seni ne ilgilendiriyor kardeşim? Sizi ne ilgilendiriyor ya? Bu, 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 bir dakika, bu dört duvar arasındaki insanların özel hayatları kardeşim ya.
Baba.
Sana ne? Sana ne? Diyor ki efendim halk merak ediyor. Lan yalan söylüyorsun be. Halk merak etmiyor. Sen merak ediyorsun. Burada bunu dile getirmek istemedim ama yani Tuğçe de geldi işte burada söylemek zorunda kaldım. Evet, Necla Hanım'la aramızda bir şey oldu ve benim başıma bir olay geldi. Her insanın başına gelir kardeşim, ne yapayım yani ya? İntihar mı edeyim? İntihar mı etmem lazımdı? İlla bana diyorlardı intihar et diyorlardı ya. Düşünebiliyor musunuz? Bunu bu, bu, yani buraya getiriyorlardı. Yazıları, çizileri. Her sabah ellerinde bilmem ne, ne oldukları belli olmayan ruh hastası kadınlar. Alıyorlar ellerine, ruh hastası insanlar da çağırıyorlar oraya. Ama bazı sanatçılar vardı. Dimdik durdular, ayakta durdular. Efendime söyleyeyim, doğruları konuşabildiler. Bunların arasında Gönül Yazar. Bunların arasında e, Banu Alkan var mıydı bilmiyorum ama Banu Alkan da saçmaladı herhalde bir yerde. Biliyorum. E, o hep saç, o hep saçmalar zaten. Bazen saçmalar öyle. Ama kötülük olsun diye söylemedi biliyorum. Ama e, Sacit Aslan mesela. Sacit, Sacit Aslan mesela bildim bileli şeyin oğlu, e, Fahrettin Aslan'ın rahmetlinin oğlu. E, kuliste büyümüş bir çocuk yani. Sanatçıların arasında büyümüş. Baktığı zaman ne ne olduğunu hemen anlayan bir adam. O müdafaa etti. Kalk dedi, ne yapıyorsunuz dedi ya. kırk senelik dedi Ferdi Tayfur'u siz nasıl batırabilirsiniz dedi ya. Yarın onlar yok olacaklardı. Evet, neticede yok oldular. Kaldırdılar programları o zaman sabahları. Ne oluyor dedi ya. RTÜK dedi ki ne yapıyorsunuz? O ona diyor ki sen orada yatmadın, ondan yatmadın, bundan yatmadın. Söyle söyle söyle. Söylesene hadi, niye söylemiyorsun? Ulan, ulan ayıptır ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.